Trabzon'a ne yarar bu maçta?
Trabzon'a beraberlik yarar.
Demek ki bu maç berabere bitme olasılığı daha yükseğe gidiyor şimdi.
Beraberlik yarar. Muhtemelen.
Trabzon'a.
Trabzonlu Hacı Osmanoğlu kontenjanından Trabzonlu Yasin Kol. Hakem işleri koordinatörü de olan Trabzonlu Abdullah Bora Özkara, kıdemli yardımcı hakem Trabzonlu. İstanbul bölgesi hakemi olsa da aslen Trabzonlu Bahtiyar Birinci diğer yardımcı hakem.
Doğma büyüme Trabzonlu o da.
Yani bir Karadeniz istilasına karşı şey yapacağız.
Aynen. O demek ki bir operasyon oluyor.
Geçen hafta iki hatalı kırmızı kart VAR'dan iptal edilen Ali Yılmaz da dördüncü hakem.
Doğru.
Halis Özkahya'ya girmiyorum. Menü ortada sevgili Aygün. Doğruluk derecesini bilemiyorum sevgili Aygün. iki bin on üç senesinde Yasin Kol bir tweet atmış.
Oo, evet o tweet'i bir gördüm ben de. Şöyle söyleyelim.
Burada iki bin on bir şampiyonluğu bellidir, kumpas diye de örtemezsiniz diye bir tweet'i var bende.
Evet. Böyle bir tweet var.
Doğruluk derecesini bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Şimdi böyle bir tweet dolaşıyor.
Ben bunu çamurat izi kalsın diye de yapmıyorum.
Ee, Yasin Kol'un bir tweet dolaşıyor.
Böyle bir tweet var.
Eğer e, yanlışsa da kendisi
Tabii.
E, niye niye federasyon başkanıyla arası iyi belli yani.
düzeltmesi gerekiyor.
Ne bekliyorsunuz yani?
Evet, bordo
<laughs>
Ee,
mavi kalpler koymuş.
Tam da oraya yakın bir tweet
Tabii.
yanına da bordo mavi kalpler kurmuş.
yani. E işte ne bekliyorsun?
Yani.